Çok iyi bir şey hocam. Hani ben hiç umudum yoktu benim. Bir aydan az kullandık. Biz hamile kaldığımı öğrendim ben direkt. Hani hiç umudum yoktu. Beklemiyorduk böyle bir şeyi.
Melek Hanım merhaba.
Merhaba.
Doktor Ertan Cevizci, nasılsınız?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Güzel bir haber geldi sizden. Sizi ve sevgili eşinizi arayıp ekip olarak tebrik etmek istedim. Evlendiniz ve çocuk sahibi olamadınız. Ne tür sorunlar var dediler sizlerde?
Hocam biz 2 senelik evliydik. Sizden önce de işte tedavi falan görmüştüm. Ben aşılama olmuştum bir kere. Ben de yumurtası zayıflıklığı vardı. Eşimde sperm sayısı düşüktü.
Peki ne dediler size?
Normal yolla hamile kalamazsın dediler hocam bana.
Ne önerdiler?
Sonra fazla ilaç vermediler bana. Tedavi gördük ama onun da bir faydasını görmedik. Hocam aşılama oldum. Birincisi tutmadı. İkincisine de yaptırmak istemedim. Tüp bebeği şey yaptılar.
Sizi nereden gördünüz Melek Hanım? Nasıl ulaştınız?
Hocam sizi ben Instagram'da gördüm. Bayağı araştırdık. Sonra annemin tanıdığı bir güvenlik var burada. O da size gelmiş. Hatta o da sizde tedavi görmüş. O da sizi bize önerdi.
Evet.
Ondan sonra öyle aradık yani biz sizi. Çok iyi bir şey hocam. Hani ben hiç umudum yoktu benim. Bir aydan az kullandık. Biz hamile kaldığımı öğrendim ben direkt. Hani hiç umudum yoktu. Beklemiyorduk böyle bir şeyi.
Güzel bir hamilelik geçirirsiniz inşallah ve neticesinde de özlediğiniz bebeğinizi kucağınıza alırsınız Melek Hanım.
Amin. İnşallah hocam.